Şimdi burada bir prostat kanseri olan arkadaş beyefendi hazretleri biyopsi yaptırmış. İki noktada kötü huylu çıkmış. Doktorlar demişler ki profesörler işte prostatı alacağız. Adam hastaneden kaçmış. Oğlu demiş ki Gökçe'ye gidelim. Gelmişler. Hastaneden kaçtı babam. Buraya zor getirdi. Niye kaçtın? Ameliyat edecekler. Ameliyat olmak istemiyorum. Ölürsem öleyim. Evet. Buyur dedim. Ne yapılabilir? Şu şu ürünleri kullanacaksın. Ama bu vatandaş hastaneden kaçtıktan sonra önce Bulgaristan'a gitmiş. O Bulgaristan göçmen olduğu için. Gülmüşler buna. Ne gülüyorsun? Ya biz kolon kanseri hastamız ölecekti. Sizin İstanbul'da Aksaray Fatih'te bir adam var. Gökçek diye o tedavi etti. Onun ürünleri iyileşti. Orada adam sen buraya geliyorsun demişler. Bu işin uzmanı orada. Kolon kanserinden ölecekti. Şimdi bizim buralarda hakim hasta olsa ağır hep oradan ürünü getirtiyor. Gönüllü bayi gibi çalışıyor arkadaşlar. Aa, hemen geri dönmüş gelmiş. Oğlu da araştırmış kim bu adam diye. Babasını almış gelmiş. Tedavi ederiz değil mi? İyiydi. 6 ay cüce palmiye V seti kullandı. Prostat rahatsızlığı kalmadı. Tahliller öyle. Ama adam korkusundan arada bir gene ürün alıyor kullanıyor. 2 sene sonra doktora gitmiş. Bir baktırayım ne oldu diye. Her şeye rağmen yine bir panik var içinde. Doktor muayene etmiş ama görünce şaşırmış. Niye şaşırdın demiş. Ya senden sonra <laughs> gelen herkes gitti demiş. Nereye gitti? Tahtalı köye gitti. Nereye gidecek? Prostat kanseri ağır bir kanser. Senden sonra gelen herkes öldü demiş. Sen nasıl yaşıyorsun? Ben Gökçek ürünleri kullanıyorum. Gökçek neymiş? Gökçek işte limsadır, şudur, budur, zerdeçaldır, cüce palmiyedir. Aa, bayağı demiş. Muayene etmiş, hiçbir şey yok demiş. Güle güle. Evet, ailede birinde bir sorun oldu mu geliyorlar. Çocuklar olsun, kendisi olsun.